Tapularımızı aldık, kat karşılığında anlaştık, yapılacaktı. iki bin on yedide başlayıp iki bin on dokuzda dairelerimizi bize teslim edeceğiz diye şartnamede var.
Var.
Sözleşmede.
Sözleşmelerimizde var.
Almış.
Daire yapılmış gösteriyor. Şu an üstümüzde daire gösteriyor burada boş yerde.
Katlı, katları kırılmış.
Bu şirket bizi çıkarırken kentsel dönüşüm desteği adı altında yaptı bu projeyi.
Çıkardı.
Tabii.
yirmi dört ay içerisinde teslim edeceğine dair noterde sözleşmemiz var ama bunları yapmadılar, oyaladılar.
Sistemin problemi bu tip dönüşümlerin vatandaşla müteahhit arasındaki ilişkiye bırakılmış olması. Bunun için belediyenin devrede olması lazım. Benim belediye başkanı olarak seçildiğim andan itibaren en önemli görevim vatandaşımızı yerinde, yurdunda tutarak sağlıklı binalara kavuşturmak. Kağıthane'deki vatandaşımızı yerinde korumamız lazım. Biz bir kişiyi buradan çıkarmaya çalışan bir proje olsun, ben söylüyorum, samimi söylüyorum, önüne yatar.
Tabii.
Öyle bir şey yok.